Sen hala harbiden yiyor musun ya onu?
Neyi?
İnsansın. Bir tost yiyor bir de yumurtalı cips yiyor başka bir şey.
Biraz şu kıyafeti fullesek mi ya?
Neyi kanka? Atsana bir.
Baksanıza ekran veriyorum.
Abi bence fulle bence bana kalırsa. Bir anlam
İşte kuzgunu ya.
Ulan 8200'de fullenmesi yok mu? <laughs>
kaç var ki bir açsana.
Kapat kapat 8200 ne?
Abi kapat. Şey,
Ne alaka ya? Oğlum herkes fullledi ucuza. Bana niye zor oluyor?
kapat Ersin abi yayını.
Kapattın o yayını. Bakayım. 15 burada beyler. 14. Oğlum bu ne ya? Bu çok ya. Gerçekten mi? Harcayacak mıyım yani o kadar şimdi?
Abi çok fazla ya. Valla ucunda bir şey olsa yapılır da çok fazla. Baksana o 15 tane var ya zulüm zulüm yemin ediyorum sadece o 15 tane taş. Ben 16.000 bastım. Pardon 16.000 bir de diğer hesaba da 12.000 13.000 taş çıkmadı. Bir tane iki tane çıkardım sadece. Toplamda bak.
Ya bunu niye genişletiyorlar ya? Lan şu şok ve dehşet var ya. Bak şu haline bak.
Sen onu niye yapacaksın ki nihayesini? Nihayede bir şey var oluyor mu ekstra?
Yo.
E gerek yok o zaman.
Para harcama mevzusuna mı geldik? En sevdiğim.
Yok harcama tamam.
Bizden çıkmıyor para. Kanka ne kadar harcıyoruz?
Yok abi.
Ne.
8200 lira fulledin ha.
Kanki değer mi sence? Yok lan ne 8 50 bin daha basar bak.
Niye? Ya kanka neye değmez biliyor musun?
Net 50 bin daha basar.
Şimdi Cihan bile fulle dersin fullemedi ya ona
Rahat 50.000.
Bir de bu arada bota vermişlerdi bugün abi.
değmez.
Yok tane.
Valla.
Almıyorum o zaman.
Bizim <laughs> bottan da alamıyorsun ha kıyafeti. Yazık değil mi?
Kanka insana koyan işte Cihan'ın da bile olması yani.
Ha değil mi? <laughs>
Cihan'da bile full.
Yani orası doğru.
Ersin'de yok yani. Ona üzülüyorum ben şu an.
Şu an mumya gelse 100 bin UC'ye direkt alabiliyorsun. Alır mısın? Ersin abi.
100.000 ölçeği.
Aynen. Ama çok nadir olacak. Mesela kimse de olmayacak.
Yok ya.
O petrollü adam atar hemen Ersin'e. Petrol
Aynen sana o, abi onunla bir yayın yaparsın Ersin abi. Bir de mumyayı da şey yaparsın. Ah mumya falan çok güzel falan dersin.
Yok yok şey yaparsın.
Peki.
Uçak atarsın. Olmayan sarı mumyam gibisin. Hep seni arıyorum dersin. Yapıştırır sana.
<laughs>
Evet. Abi Memo geldi.
Öylesine düşünüyordum.
Kapat kapat.
Ya düşünüyordum şunu.
Kanka Memo diyor ki nihai yapsak mı diyor. Memo Ersin bunu. Son level, son level yapalım mı?
Değil mi?
Haydi.
Hadi. UC var mı?
Var.
8000'e
8200.
8200 kanka.
Kanka zor.
<laughs>
kaç lazım Memo?
Zor. En az var ya, en az 20 bin.
Biraz genişliyor ya.
Hiçbir şeyin yok kanka.
Bak genişliyor bak. Gördün mü?
Biraz mı abi bu ne? Fark var. Çocuğu gibi duruyor.
Baksana.
Ersin o zaman ne yapacaksın kanka? Son çare.
Büyüdü ya. Heh.
Kanka
Sahurda artık altın bardaktan çay içmeyeceksin. Bugün
ıslık çalıyor mu seninki lobide?
Çalıyor çalıyor.
Evet.
Lobby'de ıslık olayı çok iyi ya.
Tamam neyse.
Kanka nihayet çok tatlı duruyor.
Nihai sonra ya. Daha günü var. Şimdilik ben böyle kullanayım. Bu benim hoşuma gidiyor bu tasarım.
Peki.
Nihai suret biraz genişleyecek. Biraz riskli.
Ama herkes fullemiş.
Ya kanka şöyle bir şey var.
Herkeste var ya.
Keşke şunun günü biraz daha artsa.
Ya Ersin Yekin de bizde olacak adam sensin, tamam mı bak? Bu kıyafeti giyecek adam sensin.
Ama rank. Bak ben rank zamanı bunu kullanabilirim.
Onu bunu giymeyeceksin ki. Zaten bunu giymiyor. Yo, bunu giyemezsin rankta.
Yerim yine ya. Bak rengi uyumlu biliyor musun?
Aa.
Rengi iyiydi.
Kanka renk uyumu da çok geniş. Ağacın arkasına geçtin direkt bütün demeçleri yersin yani.
Kanka ama şununla yerde gezin üstünden üstü hiç gözükmüyor. Baksana üstü sanki şey gibi, çimen gibi. Dümdüz gidecek böyle yerde.
Ama nihai surette
Sanki yerde yürüyen çimen gibi. Dümdüz çimen gibi kanka sırtı böyle. Yere yattığın zaman çimen gibi sürünecek.
Kanka arkadan var ya oyunda ne biçim güzel görünür biliyor musun bu?
yok, çanta var. Ben baktım.
Abi çantasız gezersin.
Mantıklı.
Aynen aynen Ersin yapıştır gözümüz biraz ucuza görsün ya.
Aynen ya, biraz ucu harca.
Şöyle birazcık fakirliğimiz gitsin gözümüzdeki, hadi yapıştır.
Zaten niyeti var abi, bas artık bas.
Hadi basıyorum.
Ersin abi bizim puan kaçtı?
50.
Ya. Hatta bunu da
Yeter mi?
Lan keşke şu çıkarttığınız
yeter yeter.
Aç ya.
kuzgunlar, keşke şu çıkarttığınız kuzgunları hediye yollayabilseler ha şöyle.
Bu ne ya?
Mesela iki tane çıkıyor ya.
Fazladan mı? Evet evet.
Aynen iki üç tane gelecek lobiye atacaksınız mesela. Tertemiz. Şu an var tüm ekibe dağıtmıştınız ha.
Aynen öyle. Tabii ki de ya.
Yok öyle bir şey yok. Parçacıkla gönderebilirsin sadece kardeşim.
Memo var ya bilerek atmazdım sadece onlar olsun diye.
Memo oğlum zaten tüm dünyada var bu set. Daha neyin şeyindesin sen? Adam gelmiş benim chatime diyor ki adam gelmiş benim chatimde diyor ki Yunus'ta bile var diyor.
Bütün dünyada var mı?
Sen niye almıyorsun? Adam dediğine bak.
<laughs>
Diyor ki Ufuk'ta bile var diyor birisi.
Bugün botta çıktı bu arada.
Oy kanka bak gördün mü? Bayağı çıktı mesela şu an. Şu ikisinin de gelmesi güzel oldu.
Parçacık çok iyi çıkıyor lan kanka.
O ikisi.
Parçacık çok iyi bunda ya.
İkisi hiçbir işe yaramıyor ya.
Ama var ya gerçekten peynir konusunda çok iyi kazık atıyorlar ha. Eskiden çok çıkıyordu şu peynirden. Şu an çıkmıyor.
Eskiden bir de ucuzdu kanka.
Aynen aynen çok çıkıyorlar kanka, hatırlıyorsun değil mi o peyniri nasıl çıkıyordu?
Bak her el bir tane gelmesi ne demek biliyor musun?
O
80 tane şunun yerine yani düşün bak 80 tane bunun gelmesi demek.
aynen aynen aynen. Aslında biz karlı geldiğini sanıyoruz parçacıktan ama bundan kısıyorlar kanka. Gene parasını alıyor. Adamlar zeki ya.
Evet evet.
Fena ya.
Aynen bundan fazla geliyor ama bundan gelmiyor.
Kardeşim sadece bu işle ilgilenen bir ekip var, tamam mı? Oyun firmalarında. Sadece bu işle ilgileniyor adamlar. Pazarlama kısmı.
Peki biz daha nasıl böyle insanların paralarını çıkartıp böyle daha da böyle insanları kandırabiliriz?
Satış, pazarlama. Hepsi ayrı.
Daha böyle güzel gözükecek gözlerine daha çok para harcayacaklar.
Kanka bütün oyun firmaları aynı ki. Sen sadece pubg Mobile için değil bu ama. Hepsi aynı. Bak bir tane oyun firması oyuncuları düşünerek hareket etmez hiçbir zaman. Hep parayı düşünürler abi.
Kanka pay to win olmadığına şükredelim ya biz gene.
Aynen aynen. Eski oyun neydi öyle ya?
Al. Bir tane. Kanka oyun senin de olsa sen de yapardın ki.
Ya bir yerde kazanman gerekiyor. Hoş.
Ya kazan ama oyuncuları da düşün yani.
Kanka. Kanka kullanıcı mı kazanmak istersin para mı? Para kazanırsan kullanıcı kaybedersin ama kullanıcı kazanırsan para onunla beraber gelir zaten. Benim düşüncem bu.
İkisini aynı anda aynen. İkisini aynı anda idare edebilirsin.
E tabii ya.
Aynen kanka ya.
Şu an onu yapıyor zaten pubg mobile.
Değil mi? Diğer oyunculara da birazcık böyle şey yapması gerekiyor. Oyuna giriş etkinlikleri falan, kıyafetler süreli değil ama. Düzgün kıyafetler.
İşte arada bir 23 Nisan'da Memo'ya böyle firavun verecekler. Bir gün oynayacak hani. Eğlendirsinler.
Oo, aynen millete düşünsene kanka. 2 günlük firavun hediye ediyorlar herkese.
23 Nisan'da falan filan.
Bir gün... Ya bir hafta verseler iyiydi ama ya.
He, bir hafta da olur.
Bir hafta doyardık.
Ersin yarın şey videosu çekmen yok mu? Bu sabah işte şey yaptım, hesabımı verdim bir günlük oynadı da 23 Nisan'da. Çocuklar bayramına özel.
Yeni gelen çarkta kask diyorlar kanka. Ne çarkı var?
Nasıl? Ha evet kötü ya, baktım.
Bir göstersene be.
Berbat.
Hangisi? Mumya için diyorlar bir de ya.
Nasıl ya? Değil miydi bir dakika? Olabilir mi? Aa bu var ya.
Mumya için.
Kask mı?
Ne alaka? Aa dur bakayım. Yok ya saçmalık. Mumya gider mi o kask için?
Şu kask mı?
Ha. Alakası bile yok mumyayla.
Ya Memo Allah aşkına mumya diyoruz ya.
Aynen aynen kanka.
Hani mumyacık set olsa, mumyacık olsa anlayacağım da mumya.
Öyle birileri öyle yazmış da.
Ersin sanki takıyorsun da Allah aşkına kapat ya. Niye sen bakıyorsun ki?
Ersin şu kasktan bir tane de bana versene kanka.
Sen kıyafetlere niye bakıyorsun?
Öyle bir şey yok kardeşim.
Oğlum bu çok iyi lan.
Oğlum var ya üf ya. Harbiden var ya sarı mumya için yapılmış şu kask ya.
Yallah yallah.
Memo da her kaskı var ya sarı mumyaya yakıştırıyor.
<laughs>
<laughs> Adam sohbet ederken kutu açıyor mesela. İşte aramızdaki fark bu. Canı sıkıldığı zaman ben sohbet ederken attığında para harcayalım.
Oo kanka 4 tane verdi. Bu iyi bir şey.
Helal olsun.
Oo vallahi.
Bir kere de şöyle 50 tane versin ya.
Kanka yalnız bir şey fark ediyor musun?
Heh.
Diğer yıldızlı materyalden 15 tane lazım bize ama hiç vermedi daha.
Aa. Biz bittik.
Şu an bana kaç tane alabiliyorsun?
Bize kuzgun lazım.
708'e kanka 70 tane peynir alabiliyorsun bu arada.
Aynen. Kanka yıkıldık şu an. Kesin bittik ya.
Bitti bitti. Bir tıklıyorsun böyle.
Baksana şuna. Hiç yok yıldız.
Ersin arada şu an dedi ki oradan bir yarım kilo fıstık daha.
Bana bir 100 bin hoca daha. <laughs> Abi var ya Firavun çarkı efsaneydi ya. Mumyalar falan. Aa bir tane çıktı sonunda yıllar sonra. Peynir. Kanka.
Tamamdır kardeşim.
Oo.
UC geliyor.
Oo, UC'ye bak,
UC geliyor
Hadi bakayım.
hissettim hissettim.
UC.
Bende var, hiç güzel değil kardeşim.
Harbi mi?
Aynen çöp.
Oğlum sus tabii 2 dakika sevinsin ya.
Arkadaki etek var ya. Ay. Ya biz bir tane daha destansın oldu öyle düşün.
Oo, Musab.
Oo çok güzel.
Kaç bin UC?
Kardeşim UC yükselmiyor ya bir türlü.
Bir dakika süre verdiler.
İzlemesi ne kadar zevkli lan.
Yani 3 tane. Ya bundan vermediğinde kötü oluyor işte ya. Vermesi lazım full, biliyor musun?
Bir de ne eksiğimiz var abi? Bir hesap yapmamız lazım şu an.
Kanka 30 bin UC'ye tamamlarsın sen bunu. Çok ciddiyim bak bu arada. 30 bin yok 30 bin 35 bin UC. Son kararım.
35 bin mi?
35 bin UC GG dayı. Bitti.
Ha 100 bin geliyor.
Garanti 35 bine fullledi.
Oo. 32 bin. Kanka şu animasyonu geçe tıklasana ya soldan.
Bu arada Spartalı.
<laughs>
Ne oldu lan Memo?
Oo.
Ay dansçısı maskesi.
<laughs> Hadi bakayım Mustafa'nın şeyi de çıktı.
<laughs>
Hadi oğlum ya bir yap kanka ya yap.
Kanka çok yavaş, hızlı basmana gerek yok. Yavaş yavaş bas. Sen peş peşe 20 tane basıyorsun o yüzden. Evet güzel. Hayır güzel değil.
Berbat.
<laughs> Oha UC'yi gördün mü bu arada Memo?
Berbat ilerliyor.
Görmedim de o yükseliyordur hızlı bir şekilde biliyorum.
Aynen aynen. Dolar gibi şu an artıyor.
Kaç var Ersin?
Bilmiyorum ki.
Bakayım.
Bilmiyorum ki ya.
Bilmem ki.
<laughs>
<laughs> Oha!
Oha lan daha demin 52 binde 68 oldu.
100 bin.
Çevirdikçe artıyor kanka.
Aynen
100 bin,
Azalmıyor
aynen bas
100
bende.
bakayım bir 80 bin olmazsa var ya şimdi bak bir şey bilmiyorum. Bas bir.
100 bin olacak.
80 bine geldi. Ha buna fuller artık da.
Aynen.
Ersin de eğleniyor bunlar ha bu arada Memo.
Oy, kıyafet geldi.
Oy!
Oo süper. Kardeşim çevirdin onu.
Bak abi tam geldim çıkardın ha, eyvallah. Teşekkür etmene gerek yok Ersin abi.
Ya bırak bu işleri.
Ne alakalı? Mesela turbanı mı bekliyorum ses açmak için?
Heh, yo şimdi geldim valla.
Bir kıyafet daha vermesi yok mu?
Verdin onu.
Güzel. Değil mi?
Aynen.
Bence hallettik
Hı-hı.
Tabii tabii abi
ya.
Ya taşlarda bir sıkıntı yok.
onlar çok.
Sadece diyorum ya peynir o çıkar her türlü. Sen rahat ol.
Kanka taş da çıkmıyor bazen var ya, Musaba hiç çıkmadı lan.
Lan çıkıyor
Bana hiç
Kaç
çıkıyor adam.
çıkmadı bu arada.
bin UC harcadı hiç çıkmadı.
Baksana Ersin'e. Oha Ersin OC neydi öyle? Memo gördün mü?
Arttı mı ne?
Kaç oldu?
Kanka 99 bin.
<laughs>
Oha.
Adamın daha demin 500 UC'si vardı, gördünüz mü? Aga be.
Ah be işte. Ersin Yekin olamadık.
İyi bir materyal.
Bakayım 98 bin UC mi? Gitgide artıyor kanka.
Abi senin
Memo
Yok, kaçta kaç.
ucu artıyor ha. Bereket var.
Sınırsız herhalde. <clears throat> UC hilesi değil mi bu?
PUBG partner olmasının işte şeyi işte.
UC hilesi değil mi? Öyle bir şey vardı. <laughs>
Envanteriyle.
<clears throat> UC hilesi arkadaşlar, şey yapmayın fazla. Link atabilirsin isterseniz.
Ersin her böyle 3-5 saniye konuşmadığında OC artıyor.
Kanka linki bir arada bize de atarsın.
Bak direkt bastım 2-3 saniye beklediğim için Sait. <laughs>
Kanka sen orada bir şey yaptın eminim, bak geliyor şimdi 15 bin daha
Yok lan. Vallahi bir şey yapmadım.
Sen orada durdun bir 15 saniye dikkatimi çekti.
Bence bu kadardı. Aynen.
Yok istediği için bu kadardı kanka.
Kanka link atarsın.
<laughs> Memo sallan adamı değil.
Taş lazım. Hadi bir şey daha. Kuzgun.
Abi bu ne ya? Çıkmıyor.
Ödül değil de yıldıza yükseltmeye bas. Yükseltmeye bak bakayım birkaç tane istiyor. Ona tıklayıp durma ikide bir.
Hayır 8 tane. 8 tane var.
8-15 istiyor kanka. 7 tane lazım bize.
Yapılır ya, yapılır ona 7 tane.
66 bu çok kötü ya. Berbat bu.
Kanka kaç tane lazımdı peynir? 360 tane mi istiyordu?
Ha 500 tane lazım.
Kardeşim bak. 5 tane geçli açıyorsun.
Oha.
Animasyonu geçe tıkla.
Hadi bittik. Bittik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Ah. Bir tane peynir gelmedi.
Oy.
Kim oy diyor?
Oy.
Kanka bas bas. Gaza getirdim.
Hani peynir?
Oyunu gaza getirdim. Dok gelecek şimdi peynir. Aha aha.
Hadi.
Al sana 3 peynir.
Peynir yok.
Ay.
Bir tane. 3 peynir.
Üf.
<laughs> Üçlü kardeşim, ne bir tanesi, üçlü
Parçacıklara bak.
Son bir kez daha basıyorum.
peynir. Kanka bu arada bu daha iyi lan. Bak Ersin 3 tane peynir verip duruyor bak.
Zarardayız. Ha, materyal veriyordu ya diğeri.
Kanka materyal zaten gelecek sana. Materyali geç.
Ah, bir tane.
Ay parçacıklara bak. Sen ne diyorsun?
Evet.
Oo işte bu. Oo come on. Bir tane daha peynir verdi.
Oy.
Devam et, devam.
2200. Hadi.
Bir peynir.
Oy ulan Ersin var ya.
Peynir kasıyorum.
Burası.
Hadi bakayım.
Kanka bize onlu çıkması lazım. Onlu değil mi? Normalde vermiyor mu
Onlu yok lan.
Onlu yok.
onlu?
Onlu yok ki bunda.
En fazla üçlü var kardeşim.
3.
PUBG Mobile ekmeğinde ya. Ha, işini biliyorsun ha.
Oy.
Güzel materyal gelmesi iyi.
Oo, üçlü çıktı bir
Oo.
Oy.
de peynir. 5 peynir.
5 peynir. 2 peynir.
Güzel güzel.
Abi bizim evde de var ha.
Peynir bir kalıp da ben vereyim.
Tamam Musab. O materyal atıyor lan full.
Oo. Aynen aynen.
Kanka ya.
Neler oluyor? 3.
Kardeşim peynir az.
Çok iyi lan.
Az verme be. Ha, hiç verme de. <laughs> 2 adet.
Helal. Materyal lazım.
Aa,
Oy kask ne verdi lan o?
7.
kafalık yok muydu bende?
Kafalık vardı vardı.
Bende var mı?
Hangi kafalık o?
Çevirdi işte. Şey senin çıkardığın kıyafetin kafalı.
Kanka var mıydı?
Kanka yok vardı vardı.
Hatırlamıyorum ha.
Çıkmıştır ya o kadar açtın.
Ya fulle şu peyniri ya. 7-8 tane üçlü ver. Çok mu şey istedik?
Sen materyal iste, peyniri alacağız zaten.
Görgüsüzlük seviyor. Kanka materyalle de peynir alırız ya. Şey materyal demişim şu parçacıkla. Yeter bence o bak.
Sana yıldızdan lazım o materyalden.
Aynen aynen sen yıldız.
Ya vermiyor ya. Bak bir kere de 80 tane bile çıkmıyor yani. Bir tane peynir etmiyor bak.
Ama her seferinde öyle vermiyor ki.
Kanka bir hesap yapmamız gerekiyor.
Aynen.
Evet. Kaç tane oldu?
300 tane alabiliyorsun şu an.
Kaç tane var? 13.
13.
2 tane kalmış lan.
Tamam o çıkar. 300 tane sağdakinden.
Yuu.
Kaç lazım sağdakine?
Aa bir dakika.
500 lazımdı.
Kanka bu 109.
109 var.
4
Aa 100 tane lazım. 100.
400 lazımdı. 400 de düz. Bakalım.
400 kanka. 400'e 4000 istiyor kanka. Onunla çarpacaksın işte. 4000 lazım.
4000 mi?
4000 bak 1000 kalmış.
Kanka bir çevir. Aynen aynen çevirsene be.
Tamam az kalmış.
Bak ben size dedim 30 bin UC tamam demedim mi dayı bu iş?
İki materyali çıkarınca okey.
30 bin UC easy ya.
Ben nasıl fulleyim arkadaşlar?
Easy yani.
Oo.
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 Yok öyle bir şey. Ne oho.
Yani aynen.
Mustafa sen deme ya.
O Musab için de.
Musab. Flash değil.
Nasıl benim için abi ya?
Açtım bu arada.
Bak bu benim için.
Verdi.
Bu benim için.
Bu Sait için.
Bu benim için.
Tamam bu Sait için.
Bu benim için. Hadi bakayım kardeşim. Son bir tane daha materyal.
Bu Musab için.
Hadi eyvallah eyvallah.
Bu anam için ne?
Yani işte.
Peynir.
Tamam, bu da son. Alıyoruz artık değil mi?
Yo yo yo, bir tane daha materyal lazım.
Nereye alıyorsun Ersin? 4000 puan olması lazım. 3500'sün daha. Kendine gel.
Yo yo, materyal bir tane lazım. 15 tane lazımdı. Bakayım bir. 14 var. Bir tane daha ondan çıkarırsak okey.
Ha. Hadi bakalım.
Oğlum 30 bin UC bile olmadı lan. İyi çıkarttın ha Ersin.
Oldu neredeyse. Ve hala tamamlayamadık ha farkındaysan.
Kanka 105 bin UC tam şu an.
Oy.
Oy. Çok güzel.
Kanka şu 5 dakikada bir şuraya girmesem mi artık?
Aynen.
<laughs> Lan materyal gelmiyor.
Bir yıldız versin ondan sonra. Materyali aldık çıktık.
Bas bas, gelecek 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 bas. Hadi hayırlı, hadi hayırlı olsun, geldi geldi, hadi hayırlı olsun.
UC kalmadı. Ay gelmiyor.
Aldın onu.
Kanka animasyonu geçi kapat bir.
Hadi lan.
Uğursuzluk bastı, kapat. Heh.
Oy, hadi bakayım.
Oo, oğlum fazladan materyal geldi ya.
Tamam. Kanka kıyafet geliyor zaten sürekli.
Abi onu satamıyor.
Yıldız.
Evet, evet. Nihai surete. Yapalım mı ya? Kalsın mı?
<laughs>
Bu kadar abi.
Oğlum bu hali daha iyi değil mi ya?
Buradan verilen mesaj ne arkadaşlar? Diyor ki yani benim param var. Ben istesem zaten yaparım. Siz hayırdır lan? Burada dursun artık. Kuzgun dedikleri zaman.
Kanka şu an 4 kuzgunuz ha.
Aynen kanka.
Ne demek biliyor musun bu?
Ne demek bu?
Bir maça girmemiz lazım.
İşte o.
O zaman tam tersini yapacağız. Önce Memo'yu çağıracağım, sonra seni bekle. Memo gel kanka.
Ben çıkıyorum.
Tamam, Memo gel kanka.
Geldim.
Tamam, Musab gel şimdi.
Gel.
Tamam, Ersin gel. Komple böyle.
Harbiden ha.
Geldim.
Yo ben ama ben bizde öyle değil işte. Kendine göre ayarlamış lazım.
Hayır kanka, böyle olması lazım. Sizde de öyle olması lazım. En başta ben yok muyum?
Yo ben şu an senin yerindeyim.
Hadi Ersin.
Ersin.
Efendim.
Aa, sen kırmızı yaptın.
Ay Ersin abi. Abi çok güzel gözüküyor ha.
Ha.
Ersin nihai mi yaptı?
Aynen.
Evet.
Ne ara yaptın?
<laughs> Yeni yaptı.
Yeni ayarladım.
<laughs>
Oo meydan okudu.
Beyler fakirler buraya gelsin. Memo, Musab gelin lan buraya.
Al.
Memo orada nihailer var, gelin buraya. Ersin gel.
Kanka fotoğraf alıyor.
Oha şuraya bakın.
Oy.